H I P otuz dokuz nedir? H N T fiyatına etkisi ne olur? Bu videoda bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. H I P yani Helium Improvement Proposals, Türkçesi Helium iyileştirme önerileri. Bu konuların hepsi tartışmaya ve geliştirilmeye açık. Topluluk onayı alan H I P için hayata geçirilme işlemi başlar. H I P otuz dokuz topluluk tarafından onay almış ama gerçekleşeceği tarih tam belli değil. Ön bilgilendirme olarak eklemek istedim. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yine Paint üzerinden çizerek anlatmaya çalışacağım. H I P otuz dokuzu borsadaki bedelsiz sermaye arttırımı gibi düşünebilirsiniz. Nedir bedelsiz sermaye arttırımı? Hisse senedinin belli oranda bölünmesi sonucu fiyatın aynı oranla düşmesi, elde olan lot miktarının da aynı oranda katlanmasıdır. Şimdi örnek vererek açıklamak gerekirse H I P otuz dokuzu yazıyorum buraya. Hangi konuyu anlattığımız belli olsun. H I P otuz dokuz şunu söylüyor. Ben diyor elinizdeki bir H N T'ye karşılık size bin H N T vereceğim. Ne demek bu? Şimdi cüzdanımızda bor ya da borsadaki cüzdanımızda on H N T olduğunu varsayalım. Herhangi bir he-, helium cüzdanı olsun bu. Borsada veya herhangi bir yerde. Sonuçta hepsi helium cüzdanı. on tane H N T olduğunu varsayalım. Fiyat daha kolay hesaplanması için ben bir H N T'nin fiyatını yüz dolar olarak baz alacağım. bir H N T şuraya yazalım karışmasın. Burada bir H N T demek istedim. Toplamda elimizde on H N T olduğu için bizim toplam bakiyemiz bin dolar. Bu fiyattan satmak istesek bin dolar bakiyemiz olacak. Buraya yazdım. H I P otuz dokuz şunu söylüyor. Şuraya sonrası yazalım. Ben diyor senin diyor elindeki bir H N T'ye bin H N T vereceğim. Bu ne demek oluyor? Yani elinizdeki helium cüzdanınızdaki H N T miktarının bin ile çarpılması. Benim cüzdanımda on H N T vardı. bin ile çarptım, on bin H N T'm oldu. Buraya yazıyorum. on bin H N T. Fakat aynı oranda da H N T fiyatı düşüyor. Bu sefer bir H N T yüz dolar değil sıfır nokta on sent oluyor. sıfır on sent oluyor ama benim toplamda yine bin dolarlık bir bakiyem oluyor. Çünkü bu sefer elimde on bin H N T var. Elimdeki H N T miktarı sabit kalmadı. H N T fiyatı sabit kalmadı. Bundan dolayı her iki durumda da ben elimdeki bakiyeyi sabit tutuyorum. Şimdi bunu ya- neden yapıyorlar? Helium bunu neden yapıyor? Önemli olan kısım işte bu. Geleneksel piyasalarda hisse senedi bölünmesi uzun yıllar boyunca yapılan bir şey. Daha çok küçük yatırımcı çekmek için yapılır. Hatta YouTube'da bedelsiz sermaye yatırımı potansiyeli olan şirketler başlığıyla sık sık videolar paylaşılıyor. Az önce örnekte gördüğünüz aslında değişen yalnızca fiyatı ve dolaşımdaki miktarı, lot sayısı. Bu tamamen psikolojiktir. Helium bunu yapmak istemesindeki amacı üç maddeyle anlatmış. Birinci madde davranışsal. Geçmişte aylık beş milyon H N T kazılıyordu. Hotspot sayısı az, dağıtılan ödül miktarı bugün oranla yüksek olduğu için birim olarak daha fazla H N T kazabiliyorduk. Benim eski videolara bakarsanız orada aylık yüz, yüz elli, iki yüz H N T kazabilen cihazlar olduğunu fark edersiniz. Ağustos'ta halving geldi. Yani ödül yarılanması, dağıtılan ödül miktarı aylık iki buçuk milyona düştü. Hotspot sayılarının hızlı artışıyla şu an ortalama bir cihaz sıfır nokta on beş H N T kazabiliyor. Yine de kazançlı olmasına rağmen bir hoşnutsuzluk olduğu dile getiriliyor. Davranışsal ekonomide tam birimler elde etmek tercihimiz olduğu için insanların sıfır bir sıfır iki H N T kazmaktansa günlük yüz, yüz iki yüz H N T kazmaktan daha fazla keyif alacağı savunuluyor. Yapılan işlemin dolar kazancı olarak etkisi olmasa da fiyat artışlarıyla kazançların daha da artması hedefleniyor. Birinci madde bu şekilde. İkinci madde karışıklık. Bitcoin ve Ethereum fiyatı yüksek olduğu için yüksek kesirli işlemlerin kafa karışıklığına neden olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden H I P otuz dokuz ile birlikte H N T'de böyle durumlar yaşanmayacak. Üçüncü madde Small Token Investment, yani bol sıfırlı tokenların daha ucuz olduğu düşüncesi. Buna örnek vermek gerekirse hemen Twitter'dan Shiba'yı göstereyim. iki nokta dört milyon takipçisi var. Ethereum'a bakalım. Ethereum da burada. iki milyon takipçisi var. Bundan yaklaşık bir ay önce Vitalik şöyle demişti. Shiba'yı bilip de Ethereum'u bilmeyen kripto para yatırımcıları var. Aslında bu bizim hoşumuza gidiyor demişti. Çünkü Shiba, işte meme coinler, Dogecoin, bu tarz coinlerin piyasaya yeni yatırımcı çektiğini söylüyordu. Bakın illaki çevrenizde vardır bunu söyleyen. dört tane sıfır var, beş, beş tane sıfır var. Bir sıfır atsa benim elimde beş milyon Shiba var. Bir sıfır atsa şu kadar para kazanacağım diyen küçük yatırımcılar var. Aynı şekilde Do- Dogecoin için de ucuz olduğu düşünülüyor. Fakat burada piyasa değerine bakmak lazım. Piyasada dönen miktara bakmak gerekiyor. Böyle bir düşünce var. Tabii ne kadar doğru olmasa da tamamen psikolojik olduğu için, fiyatı düşük olduğu için daha ucuz olduğunu düşünen yatırımcılar da olduğundan dolayı Helium bu fiyatı sıfır sıfır otuz dokuza çekecek. Bunu gören küçük yatırımcı ne diyecek? Diyecek ki abi bu bir dolar olursa ben şu kadar para kazanacağım. Hani elindeki miktar fazla olacak ve bunu uzun vadede tutacak. Bu da Helium'un istediği bir şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram grubumuzun linki aşağıda mevcut. Cihaz satışımız olacak. Şubat en geç Mart teslimli. Talep formunu ben açıklamalar kısmına bırakıyorum. Doldurup pazartesi gününe kadar bekleyin, duyuru yapılacaktır. Hoşça kalın.